Muhsin Alper bir de bir yaptı arkadaşlar. Dinamiti aldı, bir de bir yaptı. Balyozlu adamı dövdü. Evet, ikinci turda okuyla, sapanıyla, tankıyla, tüfeğiyle gelen bir yarışmacı var. Ama Muhsin Alper, Muhsin Alper büyük bomba attı. Büyük bomba halletti. Büyük bomba halletti arkadaşlar. Arkadaşlar iki sıfır öndeyiz. Bombalar atıyoruz. Oradan kaçamadık arkadaşlar. Arkadaşlar kaçamadık. Çok kötü oldu. iki bir. Evet, Muhsin Alper onun kafasına bir tane vursa halledecekti ve halletti arkadaşlar. Evet, bakalım yeni bir karşılaşmaya girmiş mi oğlum? Evet arkadaşlar, hiç yanılmadık. Yine yanılmıyoruz. Muhsin Alper bomba at. Muhsin Alper bomba at. Muhsin Alper bomba at dedik. Atamadı arkadaşlar, çok kötü oldu. Edgar'a karşı bir sıfır yenildik. Muhsin Alper'in en çok sevdiği oyunculardan balyoz adam. Şu an yanımızda. Edgar da geldi. Edgar'ın kafasına iki tane balyozu vurursan. Hadi bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Oo arkadaşlar çok kötü oldu. iki sıfır yeniyiz. iki sıfır yeniyiz. Muhsin Alper sevdiği üçüncü oyuncusu beyzbol sopalı minik kızı seçti. Evet, Edgar geldi. Muhsin Alper ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun? Hadi bir tane daha vur. Hadi be arkadaşlar, üç sıfır yenildik. Ben böyle bir oyun görmedim. Ama devam ediyoruz arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Bir daha Muhsin Alper'e tıklayalım. Muhsin Alper bugün seri maçlar yapıyor arkadaşlar. Yetişemiyorum hızına gerçekten. Muhsin Alper ileri doğru bombalarını attı. Ufak ufak bombalarını atıyor. Ama adam da kaçıyor. Ha. Karşı oyuncunun ismi Michel. altı bin dokuz puanı var. doksan beş puanı var. Muhsin Alper'in üç bin beş yüz puanı var. Muhsin Alper oradan çıkman lazım. Bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım diyecektim. Gerçekten de yandım. Evet. Muhsin Alper'in en sevdiği oyuncu Balyoz Adam. Elime geçersen balyozu kafana vururum diyor. Evet, Michel kenarda otların arasında bekliyordu. Michel geldi, arkana dön, arkana dön, arkana dön.
Bir. Bir tane daha. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Ona, ona bir tane daha kafasına koyarsan o halledeceksin. Şimdi. Olmadı. Şimdi. Devam et, devam et. Evet. Adamın üstüne doğru, üstüne doğru, üstüne doğru. Adam sana ateş ediyor babacık. Hadi. Yanaş. Birazcık yanaş, birazcık yanaş, birazcık yanaş. Hadi. Şimdi. Hadi be arkadaşlar, görüyorsunuz ya, böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Son saniye hamlesiyle Michel Muhsin Alper'e. Muhsin Alper'in klasik oyuncularından bir tane daha geldi. Ama bakalım bu nasıl olacak, nasıl bitecek çok merak ediyorum. Çünkü karşısındaki rakip gerçekten güçlü ve makinesi sağlam. Silahları kuvvetli. Oo, inanılmaz bir şey arkadaşlar. Beyzbol sopasıyla bu adamı yenmesi gerçekten harika ve üst düzey bir şeydi. Evet arkadaşlar, yine çok sıkıntılı bir oyuncuyla karşı karşıyayız. Kaçmalısın oğlum, bedavadan canların gitti, canların gitti. Hadi ne bekliyorsun, hallet o adamı. Nasıl yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Bombalar yağıyor gökyüzünden. Bitmiyor bir de, bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Adam bomba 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 yapıyor. Enerjin azalır. Oradan çık, oradan çık. Heh. Yanaş şuna, yanaş şuna. Hadi be arkadaşlar, böyle bir şey yok. Yanaşamadan öldürdü adam bizi.
Time to shoot and loot.
Maç serisinin üçüncüsüne geldik arkadaşlar. Dinamiti seçmişti. Kaçsan oradan, ne bekliyorsun? Adam sabitlemişti kendini. Olamaz arkadaşlar, böyle bir şey kabul edilemez. Evet, balyoz adam aldı. Hadi bakalım. O robotun kafasına iki tane vursan onun vidaları sökülür. Ve vidaları söküldü arkadaşlar. Bir bir olduk. Hadi bakalım. Okçu tehlikeli. Uzak mesafeden sana zarar verebilir. Şimdi, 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 şimdi. Bir tane daha. Bir tane daha. Helal olsun sana. Helal olsun sana. Evet. Sihirbaz geldi. Elinde iksiriyle. Muhsin Alper onun kafasına iki tane balyoz darbesi vurduğunda yok olacak. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Mutlu kalın.